Git de biraz uyu, öyle mi Polat Alemdar? Ulan bütün gece şu sandalyemde ışıklarım kapalı oturdum ve kahve içtim durdum. Bu bir felaket. Biz kamışı tuttuk usta. Şimdi bu Testere Necmi buraya gelip benim kafamı koparacak yani. Öyle mi? Ama bu çok saçma ya. Hukuk fakültesine bunun için gitmedim ki ben ya. Söylesene şimdi ne bok yiyeceğiz lan biz?
Çeneni kapat, otur ve sakinleş. Şimdi ne yapmamız gerek onu söyleyeceğim. Sen bizim malımızı kimin çaldığını bulacaksın ve ben de hepsini tek tek geberteceğim.
Çok iyi fikir. Hatta harika fikir. Şimdi bir düşünelim, düşünelim. Ah evet, burada çok taşaklı bir baron var. Baron Mehmet Karahanlı. İstanbul'un yerel çete mafyalarından uzakta bu işi finanse etmeme yardımcı olan oydu, tamam mı? Şu anda kendisi Üsküdar iskelesindeki pahalı yatında bir parti veriyor ve İstanbul'un bütün mafya babaları orada olacak. Tamam mı? Benim de bir davetiyem var. Tabii ki var.
Hadi yavrum, hadi lan, hadi! Hadi! Aa! Beyinsiz at, senin kafanı kopartacağım lan, gırr! Kimsin lan sen, puşt?
Polat Alemdar. Ne haber tombalacı?
Affedersin evlat, biraz öfkeliyim. Lanet olası bir ata asla güvenme. İyi işte evlat ve artık bana çalışıyorsun, bana.
Ben para için çalışırım.
Dediğim gibi evlat, benim için çalışıyorsun ve artık lafımı uzattırma. Kapa çeneni, beni iyi dinle. Cerrahpaşalılardan biri bana ihanet etti. Sanki ne kadar para kazanmam gerektiğini bilmediğimi sanıyor puşt. Benden %3 çalmak, %100 çalmakla aynı şeydir lan. Kimse benden çalamaz, hem de hiç kimse. Git ve dairesinden itibaren onu takip et ve hangi bok deliğinde saklanıyor bul. Daha sonra onu geberteceğiz. Lan sen nasıl bir beyinsizsin böyle? Puşt, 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 puşt. Polat!
Hayırdır tombalacı?
Bu puşlar her zaman seni kazıklamaya çalışır. Bu işin puşluğu da bu. Komik mi lan ha yavşaklar? Şu lanet şerefsizler beni fena halde zarara uğrattı. Yakında herhangi bir it veya çakal İstanbul'da kumarhane işletebileceğini düşünecek. Peki sırada ne var ha? Totoş mafya mı? Cerrahpaşa mekanı adeta Alamut Kalesi gibi. Bu yüzden Memati burada. Buraya gel Memati. Buraya gel. O seni mekanın olduğu bölgeye uçuracak. Onların alayını yok et. Lan ne yapıyorsunuz geri zekalı sürüsü?
Ne işin var lan senin burada?
Hey, sordum soruşturdum ve tombalacının bizim anlaşmamızı bozup Çakır abimi mezara yolladığı çok açık.
Ve seni de öldürecek.
Tombalacıyı indiririm ben.
Hayır sakın ha. Tombalacıyı ben indireceğim. Bana güvenmeye başladı.
Şimdi ebenizi tersten gördünüz mü lan?
<laughs>
Oha! Dikkat et be. Şeytan doldurur.
Artık hiç şerefsiz kargalardan yok değil mi Polat?
Sanırım öyle.
Çok doğru. Şimdi beni iyi dinle. İstanbul'daki en heybetli gemi kime ait sence?
Bilmem, Karahanlı mı?
Bana ait ve bu şekilde kalmasını istiyorum. Buradan Karadeniz'e kadar her silah kaçakçısının bir hayali vardır. Daha heybetli bir gemi. Söylentilere göre Tuzla Tersanesi Rus milyarder bir pezevenk için böyle bir gemiyi tamamlamış. Ve Polat, o gemiyi derhal burada görmek istiyorum. Ulan siz gebermediniz mi ha? Nereden çıktınız lan siz? Ebesine atladıklarım, ölün lan!
Sanırım leş kargaların geri döndü.
Aa!
Git de biraz uyu diyorsun yahu. Ulan bütün gece şu sandalyede oturdum ve ışıklarım kapalıyken kahve içtim durdum. Bu bir felaket. Biz çok fena hapı yuttuk usta. Şimdi bu Testere Necmi'nin adamları buraya gelip kafamı koparacaklar yani, öyle mi? İyi de bu çok saçma lan. O kadar sene hukuk fakültesine boşuna gitmedim ki lan ben. Söylesene şimdi ne halt edeceğiz biz usta?
Önce şu çeneni kapa, otur ve rahatla. Şimdi sana ne yapmamız gerek onu söyleyeceğim. Sen malları kimin çaldığını bulacaksın. Sonra ben de hepsini tek tek geberteceğim.
Bu çok iyi bir fikir. Hatta harika fikir. Bırak da düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Evet, burada bayağı nüfuzlu bir baron var. Baron Mehmet Karahanlı. İstanbul'un tüm yerel mafyalarından uzakta bu anlaşmayı ayarlamama yardım eden oydu. Tamam mı? Şu anda Karaköy'deki özel lüks yatında bir parti veriyor ve İstanbul'un tüm mafya babaları da orada olacak. Tamam mı? Benim de davetiyem var. Tabii ki var. Ama gidip de kafamı o kapıdan dışarı çıkarmam mümkün değil. Hayatta olmaz. Asla olmaz usta.
Yeter ulan, kapa çeneni be. Tek başıma giderim.